Yukarıdaki kaplarda içlerinde belirtilen miktar ve oranlarda tuz su karışımları vardır. Bu karışımlarla ilgili aşağıdaki işlemler yapılmaktadır. A kabında bulunan karışımın dört bölü beşi B kabına dökülüyor. Daha sonra B kabında oluşan karışımın bir bölü dördü A kabına dökülüyor. Buna göre son durumdaki A kabında oluşan karışımın tuz oranı yüzde kaçtır? Öncelikle A kabına bakalım. dört bölü beşi B kabına boşaltılıyormuş. yüzün dört bölü beşi ne kadardır? seksendir. Yani seksen gramı gidiyormuşuz, B kabına boşaltıyormuşuz. seksen gramın içinde ne kadar tuz oranı vardır? Biliyoruz, sabit olduğu için yüzde otuz altı olduğu için bunu direkt yazabiliriz. seksenin otuz altı bölü yüzü nedir? Tuzdur diyebiliriz. Burası altı. Artı diyorum, buradaki tuz oranım. Buraya baktığım zaman su verilmiş. Biz bunu yüzde altmış tuz olarak değiştirelim. Kafamız karıştırmasın. yüz altmışın altmış bölü yüzü neymiş? Tuzmuş. Bölü diyorum. seksen burada var. yüz altmış burada var. Yani toplam karışım iki yüz kırk gram diyorum. Buradaki sadeleştirmeleri yapalım. Burayı yirmi ile böldüm dört. Burayı yirmi ile böldüm beş. dört çarpı otuz altı yüz kırk dört bölü beş yaptı. Artı diyorum. Burayı yaparsak şuradaki sıfırları attım. on altı çarpı altıdan doksan altı yaptı. Paydalar eşitlensin diye burayı beş ile genişletirsem burası ne yapar? dört yüz seksen yapar. yüz kırk dört artı dört yüz seksenden de altı yüz yirmi dört olarak buluyorum. Bir de paydasında ne var? beş var. altı yüz yirmi dört bölü beş. Ama alttaki paydayı unuttuk. Onu da yazmayı unutmayalım. altı yüz yirmi dört bölü beş yaptım. Bölü iki yüz kırk yapacağım. Bu iki yüz kırk ters çevrilir, çarpılır. Yani bu şekilde yazılır. altı yüz yirmi dört bölü beş çarpı iki yüz kırk şeklinde yazdım. Bunu yüzle çarpayım ki B kabında oluşan tuz oranımı bulayım. Buradaki yüzde beşi sadeleştirdim. yirmi yazdım. yirmi ile de iki yüz kırkı sadeleştirdim. on iki yazdım. on iki ile de altı yüz yirmi dördü sadeleştirirsem buradaki tuz oranını yüzde elli iki olarak buluyorum. yüzde elli iki B kabında oluşan yeni tuz oranım. Sildim şimdi burayı. Buradaki yüzde elli iki olacak artık. Buradaki yüz altmış gram da artık iki yüz kırk grama döndü. Çünkü buradan seksen gram döktük. Buraya bakıyorum, bir bölü dördünü tekrar A kabına döküyormuşuz. A kabında ne kadar kaldı? yirmi gram kaldı. Yine tuz oranım sabit. Tuzdan gitmeye devam ediyorum. yirminin otuz altı bölü yüzü neymiş? Tuzmuş. Artı diyorum, iki yüz kırk gramında yüzde elli ikisi tuzmuş. Ama biz bir bölü dördünü döktüğümüze göre iki yüz kırkın bir bölü dördü nedir? altmıştır. Yani altmış gram ile ilgileneceğim. Artı diyorum, altmışın elli iki bölü yüzü diyorum. Tuz oranım bölü altmış artı yirmiden de seksen olarak tüm karışımı yazıyorum buraya. Sadeleştirelim. Burayı sadeleştirdim. beş yazdım. otuz altı bölü beş oldu burası.
Burayı sadeleştirdim. üçe beş oldu. üç ile burayı çarptım. yüz elli altı bölü beş oldu. Paydalar eşit toplayabilirim. yüz doksan iki bölü beş şeklinde yazdım. Bir de paydamda seksen var. Bölü seksen yazdım. Birincisi aynen yazılır. İkincisi ters çevrilir, çarpılır. bir bölü seksen olarak buraya yazıyorum ve çarpmıyorum şu andaki. yüz doksan iki bölü beş çarpı seksen olarak yazdım. Yüzde olarak oranını sorduğu için bir de yüzde çarpmam gerek. Yüzde çarpıyorum. Buradaki yüzde sekseni sadeleştiriyorum. Buraya beş, buraya dört yazdım. beşler de birbirini götürür. Yani yüz doksan ikiyi dörde bölerek cevabımı bulacağım. yüz doksan iki bölü dörtten de cevabımı yüzde kırk sekiz olarak buluyorum. Cevabım D seçeneğidir.